Aşağıda verilen araçlar eşit uzunluktaki yolların verilen kesir kadarlık kısımlarını gitmişlerdir. Gittikleri kesim bu kadar. Yani yüzde yirmi beş. Diğerine bakalım. iki bölü beş ise bunu yüzdelik dilim halinde yazarsam eğer yirmi ile genişletiyorum. yirmi ile genişletiyorum. kırk, yüz oldu. Yani yüzde kırkını gitmiş. Üçüncüsüne bakarsam eğer sıfır tam yüzde otuz iki. O zaman otuz iki bölü yüz. Bu da yani yüzde otuz ikisini gitmiş. Gitmediği yollar ne kadar arkadaşlar? Buradan K'dan başlarsak eğer tamamı yüzde yüz olduğuna göre yüzden yirmi beşi çıkartırsam eğer yetmiş beş kalır. Yani yüzde yetmiş beşini gitmedi. Daha gideceği yol var. yüzden kırkı çıkartırsam eğer altmış kaldı. Bu da yüzde altmışını gidecek. Ve son olarak bu da yüzden otuz ikiyi çıkartırsam eğer yüzde altmış sekizi kaldı. Şimdi kalan yolların karşılaştırılması yetmiş beş kaldı, altmış kaldı, altmış sekiz kaldı. K'nın en fazla kaldı. Sonra M'nin kaldı. Sonra da L'nin kaldı. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıda verilen grafikte yirmi beş kişilik bir sınıftaki öğrencilerin beslediği evcil hayvanlar ve hayvanların sayıları verilmiş. Toplamda yirmi beş kişi var. Köpeğe baktığımız zaman altı, kediye baktığımız zaman beş, balık sekiz, kuş da altı. Hangileri doğrudur diyor. Köpek besleyen öğrenci sayısı sınıfın yüzde yirmi dördünü oluşturmaktadır. O zaman yirmi beşin yüzde yirmi dördünü bulalım. Çünkü yirmi beş tane vardı. yirmi beşe bölersem eğer bir olacaktır. Bunu da yirmi beşe bölersem eğer yani bir çarpı yirmi dört bölü dört oldu. Bunları da dörde bölersem eğer altı bölü birden altı olacak. Peki köpek besleyen altı kişi mi? Evet, altı kişi. Birincisi doğru. ikiye bakalım. Köpek ve kuş besleyen öğrenci sayısı tüm sınıfın yüzde ellisi. Köpek besleyen ve kuş besleyen. Burada altı, altı daha on iki. yirmi beşin yüzde ellisi on iki mi acaba? Şimdi bunları da sadeleştirelim. Sadeleştirirsem eğer elliye bölüyorum. elliye bölüyorum. Burası bir oldu. Burası iki oldu. yirmi beşi ikiye bölersem on iki buçuk olur. on iki değil. O yüzden yüzde ellisi değildir. İkincisi yanlış. üçe bakarsam eğer balık besleyen öğrenciler sınıfın sıfır tam yüzde otuz ikisi yani otuz iki bölü yüzünü oluşturmakta. Balık besleyen kaç kişi arkadaşlar? sekiz kişi. O zaman yirmi beşin yüzde otuz ikisi sekiz mi acaba?
Buna bakalım. Bunun için de yirmi beşe bölüyorum. yirmi beşe bölüyorum. Bunlar sadeleşti. bir oldu. Burası dört oldu. otuz iki bölü dört oldu şimdi. Bunları da dörde bölersem eğer sekiz bölü bir olur. Yani sekizi doğru arkadaşlar. Doğru cevap bir ve üç, D seçeneği. Buna göre tablodaki maddelerden hangileri ısı yalıtım malzemesi olarak tanımlanır? Isı yalıtım malzemesi için arkadaşlar ısı iletkenlik katsayısının sıfır tam binde altmış beşin altında olması gerekiyor. Seçeneklere baktığımız zaman taş yününün sıfır tam binde kırk şeklinde de görebiliriz veya yüzde dört daha küçük olduğu için olabilir. Yani taş yünü olabilir. sıfır tam onda iki değeri büyüktür arkadaşlar. O yüzden ahşaptan olamaz. sıfır tam binde yetmiş bir değeri de daha büyüktür, o yüzden olamaz. Sadece taş yünü olabilir. Doğru cevap A seçeneği. Bir kullanıcıya ait fatura detayları ve devlete ödenen vergi açıklamaları aşağıda verilmiş. Şimdi baktığımız zaman aylık ücretin on dokuz tam onda iki, S M S paketinin beş tam yüzde kırk dokuz, yurt içi kullanımının toplamda da yirmi beş tam yüzde otuz bir olduğunu görüyoruz. Şimdi Ö T V'yi soruyor arkadaşlar bize. Ö T V nasıl hesaplanıyor? Aylık ücretler ve yurt içi kullanım ücretinin üzerine yüzde yirmi K D V ilave edildikten sonra hesaplanıyor. Öncelikle o zaman toplayalım hepsini bir. Toplarsak eğer on dokuz tam onda iki, beş tam yüzde kırk dokuz, yirmi beş tam yüzde otuz bir. Toplarsak on, bir elde, altı, dokuz, on, bir elde, on, yirmi oldu arkadaşlar, iki elde, otuz, iki de elde elli yapıyor. Yani elli T L. Şimdi elli T L'nin önce K D V'sini bulmamız lazım. ellinin yüzde yirmisini bulursak eğer arkadaşlar ne kadar olacaktır? on T L. Şimdi aylık ücretler ve yurt içi kullanım ücretlerine K D V ilave edildikten sonra hesaplanacaktı. on T L'de K D V'de eklersem yukarısı elli idi. on daha eklersem altmış. altmışın neyini alacağız? yüzde yirmi beşini. yüzde yirmi beşte yirmi beşe bölersem eğer bir, dört olacaktır. Yani altmış bölü dört oldu. İkisini de dörde bölersem eğer on beş bölü bir olur. Yani on beş T L'de Ö T V ödemiş oluruz. Bizden bunu istiyor. Doğru cevap B seçeneği. Toplam fatura tutarı kaç T L'dir? Bir önceki soruda K D V Ö T V'leri hesaplamıştık. Şimdi burası elli T L yapıyor toplam kullanımda. Burası on T L. Burası da on beş T L. Hepsini toplarsak eğer elli, on, on beş ve bir tam yüzde yirmi bir de telsiz kullanım ücreti. Hepsini toplarsak arkadaşlar bir, iki, beş, altı. Buradan da yetmiş altı T L yirmi bir kuruş Doğru cevap D seçeneği.